Yapay zekanın öğrenme şeklinizi kökten değiştirebileceğini, hatta yani size özel bir süper öğretmen olabileceğini hiç düşündünüz mü?
Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor sanki.
Evet ama bakın, Oxford Üniversitesi gibi kurumlar bile öğrencilerine tam olarak bunu nasıl yapacaklarını anlatıyor.
Hmm.
Bugün işte sizin için derlediğimiz bazı kaynaklara bakacağız. Yapay zekayı sıkıcı bir ödev yardımcısından sizi gerçekten ileri taşıyan e, kişisel bir öğrenme antrenörüne nasıl dönüştürebiliriz, bunu konuşacağız.
Çok ilginç bir konu.
Elimizdeki ana kaynak Python Programmer diye bir kanal var. Ee, onun Oxford Üniversitesi'nin A I destekli öğrenme önerilerini incelediği bir YouTube videosu. Bir de ilgili başka materyaller var tabii.
Tamamdır.
Amacımız da basit aslında. Bu bilgileri sizin için damıtmak, en işe yarar kısımlarını ayıklamak ve hani yapay zekayı daha verimli, daha akıllıca kullanmanız için pratik yollar sunmak. Yani şu özetle komutundan çok daha fazlası var burada.
Kesinlikle. Yapay zeka öğrenmede bir dönüm noktası olabilir. Gerçekten potansiyeli çok yüksek. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, onu da görmek lazım.
Nasıl yani?
Yanlış kullanılırsa e, öğrenmeyi kolaylaştırmak yerine tembelliğe itebilir. Hatta yanlış yönlendirebilir bile.
Doğru.
Buradaki kritik ayrım şu. A I sizin yerinize düşünmemeli. Önemli olan bu. Sizin daha iyi düşünmenize yardımcı olmalı.
Hı hı.
Bugün işte bu dengeyi nasıl kurabiliriz? A I'yı nasıl bir kaldıraç gibi kullanabiliriz? Ona odaklanacağız.
Tamam.
Ve şunu da en baştan söylemekte fayda var. A I hata yapabilir. Yani halüsinasyon dediğimiz e, bazen anlamsız veya tamamen yanlış bilgiler üretebilir. O yüzden her zaman tetikte olmak, sorgulamak şart.
Bu sizin yerinize düşünmemeli kısmı çok önemli bence. Çünkü insanın aklına ilk gelen şey şu makaleyi özetle ya da bana şu konuda bir taslak yaz demek oluyor. Çok cazip, değil mi?
Hem de nasıl? Özellikle zaman darsa.
Ama işte kaynaklar da uyarıyor. Eğer işin büyük kısmını A I yaparsa eee, biz ne öğrenmiş oluyoruz ki?
Tam olarak öyle. Hiçbir şey. Kaynakta kullanılan o kişisel antrenör benzetmesi durumu çok iyi anlatıyor aslında.
Neydi o benzetme?
Şöyle, spor salonuna gidip antrenörünüze benim yerime sen şınav çek, ben de kaslanayım diyebilir misiniz?
Hayır, tabii ki komik olurdu.
İşte öğrenme de biraz fiziksel egzersiz gibi. Asıl fayda o zihinsel çabayı sizin göstermenizde yatıyor. A I size ağırlıkları kaldırtan, doğru formu gösteren, sizi belki biraz zorlayan bir antrenör olmalı. Sizin yerinize ağırlıkları kaldıran değil.
Anladım. Yani pasifçe bilgi almak yerine aktif olarak bilgiyi işlemek gerekiyor.
Aynen öyle.
Peki bu aktif işleme neden bu kadar kritik? Sadece daha doğru hissettirdiği için mi? Yoksa bunun bilimsel bir temeli var mı?
Yok yok, çok sağlam bir bilimsel temeli var. Öğrenme psikolojisinin en tutarlı bulgularından biri bu. Geri getirme pratiği dediğimiz şey. Yani İngilizcesi retrieval practice.
Geri getirme pratiği.
Evet, yani bilgiyi zihnimizden geri çağırmaya çalıştığımızda, onunla adeta boğuştuğumuzda öğrenme çok daha kalıcı oluyor.
Hmm.
Sadece okuyup geçmek veya bir özet dinlemek yerine bu ne anlama geliyordu, bunu kendi kelimelerimle nasıl açıklarım diye kendimizi zorladığımızda beyin o bilgiyi daha derinlere kodluyor. İşte A I'yı bu geri getirme pratiğini tetikleyecek şekilde kullanmalıyız.
Anladım. Yani A I'ye sadece cevapları sormak yerine bize doğru soruları sormasını sağlamalıyız. Peki bunu nasıl yapacağız? Mesela ilk akla gelen yöntem ne olabilir?
En güçlü yöntemlerden biri bence Sokratik sorgulama.
Sokratik sorgulama. Filozoftan mı geliyor?
Aynen, Sokrates'ten. A I'yı adeta bir Sokratik öğretmen gibi davranmaya programlayabilirsiniz. Diyelim ki fizikteki momentum kavramını öğrenmeye çalışıyorsunuz.
Tamam.
A I'ya basitçe şunu söyleyebilirsiniz. Bana momentumu anlatma. Bunun yerine Sokratik bir öğretmen gibi davranarak bu kavramı anlamama yardımcı ol, anlayışımı test etmek ve derinleştirmek için bana sorular sor.
Bu çok ilginç. Yani A I size direkt tanımı vermek yerine şey mi yapıyor? Momentum sence ne demek olabilir? Günlük hayattan bir örnek verebilir misin gibi sorular mı soruyor?
Tam olarak öyle. Kaynaktaki örnekte A I bunu yapıyor, siz cevap verdikçe A I cevabınızı analiz ediyor. Bu örnek tam uydu mu? Şu açıdan düşündün mü? Gibi geri bildirimlerle veya yeni sorularla sizi daha derin düşünmeye itiyor.
Vay canına.
Bu, ezbercilikten uzaklaşıp kavramın mantığını kavramanıza yarıyor. Kaynakta bunun Oxford mülakatlarına benzediği söyleniyor ki bu harika bir benzetme bence.
Evet, mantıklı.
Orada da amaç doğru cevabı bilmenizden ziyade nasıl düşündüğünüzü, probleme nasıl yaklaştığınızı görmek. A I da bunu taklit ediyor.
Gerçekten de A I'yı bir araçtan bir diyalog partnerine dönüştürüyor bu yaklaşım. Peki başka ne gibi aktif öğrenme teknikleri var? Sadece soru sormakla sınırlı değildir herhalde.
Elbette değil. Bir diğer çok etkili yöntem, çok seviyeli açıklamalar.
Çok seviyeli açıklamalar, o nasıl oluyor?
A I'dan bir konsepti farklı kitlelere anlatmasını isteyebilirsiniz. Mesela bu konuyu önce beş yaşındaki bir çocuğa anlatır gibi açıkla, sonra bir lise öğrencisine göre anlat, sonra da bir uzmana anlatır gibi akademik dille açıkla.
Hmm, ilginç bir fikir.
Farklı açılardan görmek için.
Evet, ama işin püf noktası burada bitmiyor. Sadece A I'ın anlatmasını dinlemek değil olay.
Nasıl yani? Yetmiyor mu?
Yetmiyor çünkü bu hala biraz pasif kalabilir. Asıl öğrenme siz aynı şeyi yapmaya çalıştığınızda başlıyor.
Ha, yani ben de mi anlatacağım?
Aynen. A I'ın açıklamalarını okuduktan sonra sizden aynı konuyu bu üç farklı seviyede, basit, orta, uzman, kendi kelimelerinizle yazmanızı ve sonra A I'dan sizin yazdıklarınızı değerlendirmesini istemelisiniz.
Aa, süper fikir.
Çocuk seviyesindeki açıklamam yeterince basit ve doğru mu? Uzman seviyesindeki açıklamamda eksik bir nokta var mı gibi sorularla geri bildirim almak. Bu, anladığınızı sandığınız şeyleri gerçekten ifade edip edemediğinizi görmenizi sağlar. Feynman tekniğine de benziyor biraz.
Bu harika. Kendi anlama seviyeni test etmenin çok somut bir yolu bu. Peki ya pratik yapmak istersek? Konuyu anladık diyelim ama uygulayabiliyor muyuz? Emin olmak istiyoruz.
Orada da A I devreye girebilir tabii. Pratik sorular ve analojiler ürettirebilirsiniz.
Mesela?
Bu konuyla ilgili bana beş tane kolay, beş tane orta, üç tane de zor seviyede pratik soru hazırla diyebilirsiniz. Ya da daha yaratıcı bir yaklaşımla bu karmaşık fikri anlamama yardımcı olacak üç farklı analoji veya gerçek hayat örneği sun isteyebilirsiniz.
Tamam.
Yine anahtar kelime aktif katılım. Soruları siz çözün, hatta kendi analojilerinizi üretmeye çalışın, sonra A I'dan geri bildirim isteyin.
Yani yine A I'ya kontrol ettiriyoruz.
Evet, çözümüm doğru mu, ürettiğim analoji mantıklı mı yoksa eksik mi şeklinde sürekli bir geri bildirim döngüsü oluşturmak çok önemli.
Anlıyorum. Yani sürekli bir yap, kontrol ettir, düzelt, tekrar yap döngüsü. Peki öğrenme sürecini daha sistematik hale getirebilir miyiz? Hani basitten zora doğru adım adım ilerlemek için mesela.
Kesinlikle, işte burada Bloom taksonomisi devreye giriyor.
Evet, duymuştum Bloom taksonomisini.
Bildiğiniz gibi bu taksonomi bilişsel becerileri basitten karmaşığa doğru sıralıyor. Hatırlama, anlama, uygulama, analiz etme, değerlendirme ve yaratma.
Hı hı.
A I'dan size bu basamaklara uygun görevler tasarlamasını isteyebilirsiniz. Örneğin, bu konuyla ilgili Bloom taksonomisinin analiz etme basamağına uygun bir problem durumu yarat ve çözmem için bana sun diyebilirsiniz.
Oo, bayağı spesifik.
Evet. Veya bu iki farklı teoriyi değerlendirme basamağında karşılaştırmamı sağlayacak sorular sor gibi. Bu sizi rastgele değil de yapılandırılmış bir şekilde daha üst düzey düşünme becerilerine doğru iter. Resmen kişiye özel bir müfredat gibi.
Bu Bloom taksonomisi entegrasyonu gerçekten güçlüymüş. Öğrenmeyi biraz oyunlaştırmak gibi bir nevi.
Bir de şeyi sormak istiyorum. A I kullanmanın psikolojik bir rahatlığı da var sanki, değil mi? Özellikle hata yapmaktan çekinenler için.
Çok doğru bir nokta. Kesinlikle var. Sınıfta veya bir grup içinde anlamadığınızı tekrar sormak bazen utandırıcı olabilir.
Evet ya, acaba çok mu basit bir soru sordum? Herkes anladı galiba, bir tek ben anlamadım gibi. Endişeler.
Aynen. İnsan çekiniyor. Ama A I ile bu engel tamamen ortadan kalkıyor. Aynı soruyu beş farklı şekilde sorabilir, daha basit anlat, bir örnek daha ver diyebilir, tam olarak anlayana kadar konuyu deşebilirsiniz.
Yargılanma korkusu yok yani.
Sıfır. Yargılanma korkusu olmadan merakınızı sonuna kadar takip etme özgürlüğü sunuyor. Bu da öğrenme sürecini daha az stresli ve belki daha keyifli hale getirebilir.
Şimdiye kadar hep konseptleri öğrenmekten bahsettik. Peki ya okuma materyalleri, uzun makaleler, araştırma raporları falan? A I burada nasıl yardımcı olabilir? Yine o aktif olma prensibini nasıl koruyabiliriz burada? Çünkü ilk akla gelen yine özetle komutu oluyor.
Evet, okuma anlama konusunda A I çok faydalı olabilir. Ama tuzaklara düşmek de bir o kadar kolay. Dediğiniz gibi sadece özetle veya ana noktaları listele derseniz iki büyük kayıp yaşarsınız.
Neymiş onlar?
Birincisi, özetleme ve ana fikir çıkarma gibi çok değerli bir akademik beceriyi pratik etme şansını kaçırırsınız. Kendiniz yapmayınca gelişmez bu. İkincisi, daha da önemlisi, A I'ın özetlerken neleri dışarıda bıraktığını, hangi nüansları atladığını bilemezsiniz.
Aa, doğru. Belki de benim için en kritik kısım özetin dışındadır.
Tam olarak öyle. A I neyin önemli olduğuna kendi karar veriyor. Ama bu sizin için doğru olmayabilir.
Peki tuzağa düşmeden nasıl kullanacağız? Daha akıllıca bir yöntem ne olabilir?
Kaynaklarda önerilen daha iyi bir yaklaşım var. Önce işi siz yapın.
Yani önce ben okuyayım.
Evet, makaleyi kendiniz okuyun, kendi özetinizi çıkarın, anahtar kelimeleri ve temel argümanları not alın, sonra aynı şeyi A I'dan isteyin.
Tamam, sonra?
Ardından ikisini karşılaştırın. Benim özetimle A I'ınki ne kadar örtüşüyor? A I benim atladığım hangi noktaları yakalamış? Benim vurguladığım ama A I'ın önemsemediği ne var?
Bu karşılaştırma süreci var ya, işte o metni çok daha derinlemesine analiz etmenizi sağlar.
Evet.
Farklılıklar üzerine düşünmek bile başlı başına bir öğrenme anıdır aslında. Nerede işe yarayacak bir şey var mı?
Gidebiliriz, hem de nasıl? Kaynakta bahsedilen birkaç ileri seviye teknik var ki bunlar gerçekten metnin iskeletini çıkarmanıza yardımcı olabilir.
Merak ettim şimdi.
Mesela birincisi, A I'dan makaledeki en önemli diyelim ki yirmi anahtar terimi belirlemesini ve bunları mantıksal olarak beş kategoriye ayırmasını isteyebilirsiniz. Bu, kavramlar arasındaki ilişkileri haritalamanıza yardımcı olur.
Kavram haritası gibi bir şey yani.
Aynen, onun gibi.
İkincisi, bence daha da güçlü bir yöntem, A I'dan metindeki temel önermeleri, yani iddiaları ve ilişkileri yapılandırılmış bir formatta dökmesini isteyebilirsiniz.
Yapılandırılmış format derken?
Örneğin, X, Y'nin bir alt kümesidir. A, B'ye neden olur. Teori C, olgu D'yi açıklar gibi net ifadelerle. Belki üç sütunlu bir tablo halinde öğe bir, ilişki, öğe iki.
Dur bir dakika, bu ikinci yöntem biraz karışık geldi. Üç sütunlu tablo ne işe yarayacak tam olarak? Biraz açar mısın?
Şöyle düşünün, bu tablo size makalenin mantıksal haritasını çıkarıyor aslında. Hangi kavramın neyi açıkladığını, neyin neden sonuç ilişkisi içinde olduğunu, hangi argümanların temel taşlar olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Hmm, anlıyorum.
Böylece metni sadece okuyup geçmek yerine onun iç yapısını, argümantasyon zincirini kavramış oluyorsunuz. Özellikle karmaşık veya çok yoğun metinlerde hangi noktaların daha kritik olduğunu ve nerelere odaklanmanız gerektiğini anlamak için inanılmaz derecede faydalı. Bu, basit bir özete göre çok daha derin bir kavrayış sunar size.
Anladım, yani metnin adeta röntgenini çekmek gibi bir şey bu. Bu gerçekten ileri düzey bir analizmiş ve tüm bu yöntemlerin bahsettiğimiz gibi Oxford gibi bir yerden geldiğini bilmek de ilginç. Demek ki bunlar sadece teorik fikirler değil, öğrencilere aktif olarak önerilen stratejiler.
Kesinlikle. Bu önerilerin çoğu doğrudan Oxford Üniversitesi'nin öğrenme kaynakları sayfasından geliyor. Bu da onların ciddiyetini ve muhtemelen etkinliğini gösteriyor. Ancak tekrar tekrar vurgulamakta fayda var, A I mükemmel değil.
Evet, o halüsinasyon meselesi.
Aynen. Bu teknikleri kullanırken bile A I'nin verdiği bilgilere, yaptığı analizlere körü körüne güvenmemek lazım. Özellikle o halüsinasyon dediğimiz kendinden emin bir şekilde yanlış bilgi verme durumu olabilir. Her zaman eleştirel düşünme şapkamızı takmalıyız. Kontrol bizde olmalı.
Peki bu konuda başka kaynaklar veya yaklaşımlar var mı? Belki farklı üniversitelerin önerileri falan?
Kaynak videoda kısaca değinilen bir nokta var, ilginç olabilir. Cambridge Üniversitesi Kütüphanesi'nin de A I kullanımı üzerine önerileri olduğu söyleniyor. Ve burada CLEAR prensibi diye bir yaklaşımdan bahsediliyor. Detayları verilmemiş ama.
CLEAR prensibi?
Evet, bu da gösteriyor ki bu konu akademik dünyada sıcak bir gündem ve farklı çerçeveler, yaklaşımlar geliştiriliyor. Merak edenler için bu CLEAR prensibini araştırmak da ilginç bir ek adım olabilir belki.
Harika bir ek bilgi, teşekkürler. O zaman toparlayalım isterseniz. Bugün gördük ki yapay zekayı öğrenmede kullanmanın anahtarı onu pasif bir bilgi sağlayıcı veya işte iş yükünü azaltan bir hizmetçi gibi görmekten vazgeçmek.
Evet, o tuzağa düşmemek lazım.
Bunun yerine onu aktif bir öğrenme ortağına, sizi zorlayan, sorgulatan, düşündüren kişisel bir antrenöre dönüştürmek gerekiyor.
Sokratik sorgulamadan Bloom taksonomisine, çok seviyeli açıklamalardan bu bahsettiğin sofistike okuma tekniklerine kadar elimizde çok güçlü araçlar var aslında.
Kesinlikle. Buradaki potansiyel A I'yı çoğumuzun alıştığı o yüzeysel kullanımların çok ötesine taşımak. Önemli olan sizin yaklaşımınız. Bilgiye sadece maruz kalmak yerine onunla aktif bir diyalog kurmak. A I'yı kendi öğrenme hedefleriniz doğrultusunda bilinçli bir şekilde yönlendirmek. Ve tabii ki onun çıktılarını her zaman sorgulayıcı bir gözle değerlendirmek. Kontrol hep sizde olmalı.
Bu sohbet gerçekten ufuk açıcıydı. Dinleyicilerimize son bir soru bırakalım o zaman, ne dersin?
Olur tabii.
Bu duyduklarınızdan sonra kendi öğrenme sürecinizde A I'yı bir antrenör olarak kullanmaya başlamak için ilk deneyeceğiniz teknik hangisi olurdu acaba? Belki zorlandığınız bir konuyu A I ile şöyle Sokratik yöntemle masaya yatırmak iyi bir başlangıç olabilir mi? Ne dersiniz?